İsmail Saymaz, siz bizi enayi mi zannediyorsunuz? Cumhurbaşkanı Erdoğan, gazeteci Cemal Kaşıkçı davasını katillerine teslim ederek Suudi Arabistan'a giriş vizesini aldı. Sanki cinayetin ardından Washington Post gazetesinde infaz emri üst makamlardan geldi diyerek azmettiricilikle suçladığı o kişi değilmiş gibi Prens Muhammed bin Selman'la gülerek tokalaştı. Doğrusu Prens Salman gayet mutluydu. Nasıl olmasın ki? Kaşıkçı'nın kanına bulaşmış olan ellerini AK Parti'ye vereceği petrodolarlara silerek aklanacağını düşünüyor. Bu iktidara parayı bastıran her diktatör ya da zorbanın dünyanın başka bir ülkesinden kaçırmaya cesaret edemediği muhaliflerini Türkiye'de tuzağa düşürüp testereyle dilimleyerek cesedini ortadan kaldırabileceğini görüyor. Bir zamanlar Suudi Arabistan'a belge vermeyen ve bunlar dünyayı enayi zannediyor diye heyheylenen Erdoğan'ın kendi vatandaşını enayi yerine koymasına kıs kıs gülüyor. Neyse ki Kaşıkçı davasının gönderilmesine ilişkin itirazı değerlendiren İstanbul on ikinci Ağır Ceza Mahkemesi Başkanı Nimet Demir gibi hakimlerimiz var. Mahkeme oy çokluğuyla itirazı reddederken Demir'e göre davanın devri sanıklar açısından kendi davalarının yargıcı olmak sonucunu doğuracaktır. Haksız mı? Riyad Ağır Ceza Mahkemesi birinci Ceza Dairesi'nde görülen davada yargılanan İstihbarat Örgütü Başkan Yardımcısı Ahmet bin Muhammed El-Asiri, İstanbul'a gönderilen on beş kişilik cinayet ekibini kuran kişiydi. Kaşıkçı'yı getirmelerini emrettiğini, öldürülmesini istemediğini iddia etti. El-Asiri, Türkiye'de yargılansa kastın aşılmasıyla öldürmekten on altı yıl ceza alacaktı. Suudi Arabistan'da beraat ettirildi. Demir, emri kimin isteğiyle verdiği El-Asiri'ye lütfedip sorulmamış. Böylece daha üst düzey yöneticilere ulaşılmaktan imtina edilmiştir diyor. O üst düzey yetkili Prens Salman olabilir mi? Evet o. Ayrıca Riyad'daki yargılamada ne Kaşıkçı'nın cesedinin akıbeti ortaya çıkarılabildi ne de cesedi yok eden yerel işbirlikçilerin kimliği. Kaşıkçı'nın cesedi yakıldı mı, hala Türkiye'de mi belli değil. Demir'e göre Orta Doğu'daki ceza yargısı ile ilgili üç kritik örnek dava var. İlki Yahudi soykırımı faili Otto Adolf Eichmann'ın Arjantin'den İsrail'e kaçırılarak idam edilmesi. Diğerleri de Mavi Marmara ve Kaşıkçı davaları. Demir, Türkiye'nin İsrail ve Suudi Arabistan'la bozulan ikili ilişkilerini düzeltme için iki davayı diyet olarak verdiğini savunuyor. Şu görüşü savunuyor. İsrail soydaşlarına karşı cürüm işleyen Eichmann'ı kaçırıp yargılamayı hak görürken Mavi Marmara'yı gerçekleştirenleri teslimden imtina etmiş, tazminat ödemek suretiyle işi kotarmıştır. Kaşıkçı'yı öldürenlerin Suudi Arabistan tarafından himaye edilmesi üzerine ülkemizde yargılanmaları mümkün olmamış ve dava devredilmiştir.
Üç olayda hukuk tanımazlık ve zorbalığın prim yaptığı aşikardır. İşledikleri suçlardan yargılanmayıp müeyyideye uğramadığını gören zorba yönetimler bu durumdan cesaret alarak eylemlerini pervasızca sürdürecekleri, zaman içerisinde tavrın teamüle dönüşeceği kabulden varestedir. Birinci olayda ülke olarak inisiyatifimiz yoktu. Ancak son iki olayda rolümüz önemliydi. Bize yakışan, taleplerimize duyarsız kalan ülkelerin bu tavırlarını uluslararası platformlarda dile getirmek suretiyle hukuksuzluk ve zorbalığın önüne geçecek kurumların oluşmasında önayak olmakken fırsatlar kaçırılmıştır. Davalar bozulan ikili ilişkilerin düzeltilmesine diyet olarak verilmiştir. Demir'e göre Kaşıkçı, Suudiler tarafından ölümle tehdit ediliyordu. Burada ona zarar veremeyecekleri inancıyla Türkiye'deydi. Dolayısıyla öldürülmesi devletin saygınlığına yönelik bir saldırıydı. Demir şunları yazıyor. Suud yetkililerinin Kaşıkçı'ya karşı gerçekleştirdikleri pervasız ve hunharca cinayet, ülkemizin emin belde vasfına, devletin onur ve saygınlığına büyük bir saldırıdır. Eylem nedeniyle kamu düzeni ciddi bir şekilde zarar görmüştür. Eylemi gerçekleştirenlerin bulunup yargılanması, müeyyide uygulanması suretiyle sarsılan kamu düzeninin tamiri elzemdir. Ne yapalım? Suud yönetimi yargılamak için sanıkları vermiyor acziyeti içinde davanın devri ve kırmızı bültenin kaldırılması, toplumun adalet, eşitlik, dürüstlük gibi değer yargılarıyla bağdaşmadığı kanaatindeyim. Demir'in itirazı davanın naklini önlemedi. Dün Erdoğan Suudi Arabistan'a uçarken Kaşıkçı'nın nişanlısı Hatice Cengiz'in avukatı Gökmen Başpınar aynı saatlerde kanun yararına bozma için Adalet Bakanlığı'na başvurdu. Başpınar dilekçede cezai konularda Uluslararası Adli İşbirliği Kanunu'na göre yargılamanın devredilemeyeceğini belirterek şöyle diyor. Bu dilekçe bizden ziyade gelecek nesillerin güzel vatanımızı yaşanılabilir ülke olarak görmesi, devlet geleneklerinin mazlumun yanında çıkar gözetilmeksizin saf tutacağına olan inancını kaybetmemesi için son çaremizdir. Bu milleti enayi yerine koymayın, dilekçeyi işleme koyun. Çiller parti girişimini askıya aldı. Eski Başbakan ve Doğru Yol Partisi lideri Tansu Çiller, geçen aylarda bir merkez sağ parti kurmak için arkadaşlarıyla temasa geçmiş ve bir dizi görüşme gerçekleştirmişti. Ancak öğrendiğim kadarıyla halkta yeterli karşılık bulmayacağını düşündüğü için parti girişimini şimdilik askıya aldı. Çiller'in parti hazırlığını yürüten isimlerden Ömer Bilgin de bir süredir telefonları yanıtsız bırakıyor. Vali Funda Kocabıyık gece telefonuyla görevinden alınmış. Eski AK Parti İzmir Milletvekili Hüseyin Kocabıyık, Gezi Parkı davasındaki kararları Twitter'da eleştirdiği için Uşak valisi olan eşi Funda Kocabıyık görevinden el çektirildi. Hüseyin Kocabıyık'ın eylemi nedir? Yargı kararını eleştirmek. Bu suç mudur? Değil. AK Parti, Kocabıyık'ı cezalandırmak için disiplin soruşturması açsaydı anlaşılabilirdi.
Gel gör ki ceza tweet atanın eşi olmaktan başka günahı olmayan Vali Funda Kocabıyık'a kesildi. Hüseyin Kocabıyık, Gezi Parkı davasında hükümeti ortadan kaldırmaya teşebbüsten Osman Kavala'ya müebbet, bu suça yardımdan on altı sanığa on sekiz yıl hapis cezası verilmesi ve yedi kişinin tutuklanması üzerine çok öfkelendi. Kocabıyık aslında Kavala'ya mesafeli bir isimdi. Fakat kararın hukuk devletine ve demokrasiye inancı sarsacağını, AK Parti'ye geri dönüşü olmayan zarar vereceğini düşünüyordu. Vali Funda Kocabıyık'ın zarar görme ihtimalini bilerek iki eleştirel tweet attı. İkinci tweetin atılma saati yirmi üç otuz altı idi. Derken Kocabıyık'ın telefonu çaldı. Arayan İçişleri Bakanı Süleyman Soylu'ydu. Soylu, ta bin dokuz yüz doksanlarda Doğru Yol Partisi'nden tanıdığı Kocabıyık'a tweetten ötürü sitem etti. Kocabıyık da Gezi Parkı kararına ilişkin eleştirilerini yineledi. Fikirlerimizi söyleyemeyecek ve yazamayacak mıyız? İnsanları yargılarken hukuk da perişan oluyor dedi. Soyluysa siz Kavala'yı bilmiyor, tanımıyorsunuz diyerek kızgınlığını belirtti. Vali Funda Kocabıyık eşinin attığı tweetleri sosyal medyaya düşünce gördü. Kendisi Uşak'ta, eşi Ankara'daydı. Yaklaşık bir saat sonra Bakan Soylu Vali Kocabıyık'a telefon açtı. Çok kızgındı. İstifa edin dedi. Kocabıyıksa tweetlerden haberdar olmadığını belirterek benim günahım ne? İstifa etmiyorum. Siz görevden alın diye yanıt verdi. Soylu sabah ilk iş olarak Kocabıyık'ı merkeze çeken kararı imzaladı. İddia o ki el çektirilmesini Cumhurbaşkanı Erdoğan istedi. Hüseyin Kocabıyık hakkında ise partide disiplin süreci başlatılmadı. Kocabıyık istifa etmeyi düşünmüyor. Ancak disipline sevki halinde siyaseti bırakmayı planlıyor. Ancak parti içi mekanizmaların kendisi için çalıştırılmayıp faturanın eşine kesilmesine üzüldüğü ifade ediliyor. İsmail Saymaz.